23 Nisan'da Birleşik Krallık'ta enteresan bir şey yaşanacak. O sesi istiyorum arkadaşlar. Sesi istiyorum. Armageddon tatbikatı yapacaklarını söylediler. Bakın zaten haberde de görüyorsunuz. Armageddon alert, yani Armageddon Alarmı.
Alarm.
Türkiye'de 12 Kasım'da yapmışlardı biliyorsunuz.
Evet.
Hani biz demiştik ki ne oluyor? Evet, bu ses, açın sesini de. Bu ses bu kez Birleşik Krallık genelinde acil durum uyarı sesi 23 Nisan'da uygulanacak. Şimdi bize İngiltere'den çok yazan var. Diyorlar ki acaba neden? Ve adının da Armageddon olması çok enteresan.
Çok önemli. Burayla ilgili
Neden durduk yere Birleşik Krallık'taki bir tatbikatta Armageddon kelimesi kullanılır?
şimdi
Sesini verin arkadaşlar, duyalım. Bir kere duyalım, Eray Hocam öyle paslayacağım. Evet, bu ses. Eğer bizi İngiltere'den izleyenler varsa, ki çok var. Bu ses telefonlarınıza 23 Nisan'da gelecek. Türkiye bu sesi test etmişti ama İngiltere diyor ki Armageddon geliyor. Eray Hocam.
Türker Bey çok önemli bir başlık bu. Özellikle bunu HAARP'la, Kahramanmaraş'la ve Türkiye ile nasıl ilintili olduğunu tarihe not düşecek birkaç cümleyi eklemek istiyorum. Armageddon denen topraklar Türkiye'dir. Armageddon bugün Hatay'da özellikle depremle yıkılan şehirlerin Armageddon toprakları Amigos olarak anıldığını biliyoruz değil mi?
Evet.
Armageddon Hristiyanların kullandığı bir kelimedir. Onların dinine göre, Hristiyanlık dinine göre Armageddon denir. Yahudilere göre Arz-ı Mevud denir, Müslümanlara göre Melheme-i Kübra'dır. Neresi bu? Hatay.
Hatay.
Peki biz bu depremin yapay bir deprem olup insan eliyle yapılıp bir projeye dahil olarak bunu Türkiye'ye bir operasyon olarak yapılabilmiş olmasının niye üzerinde duruyoruz? Çünkü bahsettikleri tatbikatla evet insanların telefonuna bir şey gönderecekler, bir sinyal. Telefonlarla ve Wi-Fi'lerle o vücutlarına verdikleri aşıyla belki de bağlantı kurabilen bir sinyalinin test edilmesi yapılıyor olabilir, bu ayrı. Ancak Armageddon dedikleri topraklar Türkiye'dir, Hatay'dır ve süreç o yüzden başladı biz diyoruz oraya. Mesela dünle alarak, yani dünkü zirveyle bu konuyu bir daha bağlayayım. Biz neden gittik Ankara'ya? Milli Güvenlik Zirvesi'ydi değil mi bu?
Evet, sınır güvenliği zirvesi.
Dördüncü Sınır Güvenliği Zirvesi. Dolayısıyla orada HAARP konuştuk. Ve bize halkımıza açıklama yapmak zorunda olduğumuz bir durum var. Sordular, dediler ki tamam Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askerleri orada da Amerikalı askerler neden orada? Oraya kim izin verdi de geldiler diye. Bizim için aslında bu şöyle bir şans. Biz onlara neyin içinde olduğunuzu gördük. Bu planlarda budur. Türkiye'deki bu topraklarda yapılan şey de sizin elinizde bile yapılmış olabilir. Biz bunun farkındayız ve üzerinde çalışıyoruz demiş olduk.
O fotoğrafları versenize, güvenlik zirvesinin fotoğraflarını arkadaşlar.
O yüzden bizim insanlarımızın, bizim orada onlara karşı yaptığımız o konuşmanın içlerinde onların da olmasının çok önemi var. Çünkü bugün çok değerliydi.
O çok güzeldi. Gözlerinin içine baka baka CIA'nin, Amerika'nın bunu yaptığını söyledik.
Biz
Daha güzel bir şey olabilir mi?
söyledik. Oradaki sizden, onlardan ve beraber generallerimizden aldığımız izinle oradaki yaptığım konuşmanın söyleşisini ben YouTube kanalına yükledim. Orada onların gözüne baka baka burada sizin parmağınız var bu işte dedik.
Açık açık.
Evet.
Olabileceğinden bahsettik. Çünkü teknoloji onlarda. Türkiye'ye meydan okuyacak o 1000 yıllık tatbikatı Millennium Challenge yapan onlar, bizi gelip not alıp dinleyen onlar, bizim topraklarımızda iş karıştıran onlar ve biz o zaman HAARP'ı konuşmayacağız. Var mı yok mu diyeceğiz, öyle mi? Hayır, HAARP vardır ve özellikle kullanılmıştır. Ben ölümden döndüm Gölcük depreminde. Karargah binasında enkaz altından çıktım. Orada da vardı. Bugün Kahramanmaraş eksenli olan o depremde de var olması çok yüksektir. Yüksek ihtimaldir. Çünkü mesela bana şöyle bir soru soruldu orada. Dün Murat Hoca dedi ki yani eğer bizden belge istiyorsanız kesin olarak Türkiye'de bunun yapıldığının belgesini veremeyebiliriz. Ancak ben de ona hemen bir cevap ekledim. Onu burada yayında kayda geçmiş olayım. Onların 2030 ajandasının 5. maddesinde 1 milyarın insanın iklim bahanesiyle göç edecek dediği takvimin belgesi yok. Bilimde öyle bir kayıt yok. Yani 1 milyar insanı 7 yılda göç ettirecek hiçbir şey yok. Hiçbir iklim bozukluğu yok. Yani toplum bilimi kitaplarını ben inceledim. Bir yıl buna ayırdım. Onlar buna belge üretemediği sürece biz de bu iklimi silah olarak kullanacaklarını biliriz.
7'yi verin arkadaşlar.
Dolayısıyla birinin elinde belge yoksa onların yok. Bu çete dünyayı tek dünya devletine sürüklerken bunları hazırlamıştır. İnsanların artık kafasına koydukları o savaş silahları sadece böyle savaş gemileri değildir. Bakın bu depremden önce hemen Boğazlar'da poz verdikleri, bir anlamda sırıttıkları ve ardından yüz binlerce belki de insanımızın <clears throat> öldüğü depremden birkaç gün önceydi, değil mi?
Evet. Sırıttıkları fotoğraf bu.
Bütün haberler Amerika'nın bununla ilişkilendirilmiş hikayelerine yer verdi. Ve biz de dedik ki ya bak bu bir mesajdır. Yetkililerimiz dedi ki çekin o pis ellerinizi ülkemizden dediler. Ben tekrar söylüyorum. Siz çekmeseniz biz zaten ellerinizi oradan alacağız. O yüzden ne yaptıklarını biz iyi biliyoruz. İklimin savaş silahı olarak önümüzdeki yıllarda karşımıza konacağını da çok iyi biliyoruz. Buna sadece var mıydı yok muydu demek dünkü konuşmamın son dakikasında söylediğim bir şeydir. Akla hakarettir. Buna böyle bakmak lazım.
Evet. Vardır zaten ve bunu tartışalım istiyoruz. Bunu tartışmak üzere devletimiz bizi çağırdı. Gayet de tartıştık. HAARP'ı da anlatıyoruz efendim. Şimdi enteresan bir şey var. O meşhur Amerikan gemisi, tekrar verin. İstanbul Boğazı'nda görülen Amerikan gemisi. Bizi şu anda Zonguldak'tan izleyenler varsa, Karadeniz'den izleyenler varsa efendim, bu Amerikan gemisi, burada gülerek poz verdikleri Amerikan bayrağının dev olup Türk bayrağının ise ufacık olduğu Amerikan gemisi. Tekrar verin fotoğrafı. Evet, Türk bayrağı burada bakın. Çok küçük ama dev bir Amerikan bayrağı vardı.
Bu temayüllerde de yoktur böyle, bu kadar kullanamaz boy.
Bu kez nasıl?
Boy olarak böyle bir bayrak boyu da kullanamaz.
Evet, kullanılamaz. Doğru. Bu gemi şu anda Zonguldak açıklarında. Bu sefer de Zonguldak açıklarına gitti hocam. Tabii herkes bize şimdi bunu atıyor. Yani Amerikan gemisi Zonguldak'a gitti, bir şey mi oldu diye. Derken aynı tarihlerde Bolu'da bir deprem yaşandı. 4.8 büyüklüğünde ve Kuzey Anadolu fay hattında değil de tali bir fayda yaşandı. İlginç tali bir fayda olması. Bu yapmıştır yapmamıştır demiyoruz. Ama bu kadar anlatmamıza rağmen, böyle bir gündem olmasına rağmen hala bu geminin HAARP yapmıştır yapmamıştır bilmiyorum. Orası sizin yorumunuza kalmış. Hala bu geminin Türkiye açıklarında seyrediyor olması da ilginç hocam. Meydan okuma mı?
Şimdi tabii bir kere şöyle bir bilgi verelim.
HAARP'ın bir fay hattını tetikleyebilmesi için böyle bir geminin olmasına falan gerek yok.
Gerek yok.
Çünkü Ümran hocamın, İnan hocamın 2007'de yazılan bir makalede HAARP'ın 4400 kilometreden 2007 tabii yani
Öyle mi? Bunu belki ilk kez duyanlar vardır. Ümran İnan, Koç Üniversitesi Rektörü.
rektörüdür. Evet.
İlk kez Ramazan Kurtoğlu açıkladı.
Çok değerli bir bilim insanıdır.
Çok değerli bir bilim insanı. Kendisinin HAARP üzerine çok çalışmaları var.
Evet. Aynen. Dediğim gibi 330 makalesi var Sayın Hocam'ın.
Google'layın kendisini, bulursunuz.
7400'de makalelerine atıf var. İki iyi, çok okunan kitabı var. Artı Ümran Hocam 60 tane profesör yetiştirmiştir. Yani 60 tane öğretim üyesine Amerika'da doktora danışmanlığı yapmıştır. Yani muhteşem bir bilim insanı. Ümit edelim ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu bilim insanının kıymetini bilsin. İşte buradan tekrar HAARP'a döner isek. Yani bu anlamda elektromanyetik insan beden ve zihnini etkileyebilen silahlardır bunlar. Şimdi bazı değerli takipçilerimiz dün neden efendim bu konferansta Amerikalı subayların olduğunu soruyor.
Evet.
Şimdi olmasında bir mahsur falan yok. Yani biz nasıl ki bu elimizdeki bilgiler halka açık kaynaklardan, yani bir elimizdeki bilgiler istihbarat teşkilatlarından falan değil yani.
Tabii.
İngilizcesi olan insanlar Stanford Üniversitesi'nin sitesine girsinler. Sayın Ümran İnan hocamla ilgili onun yazdığı ve grupların yazdığı makalelere zaten ulaşabilirler. Yani bu anlamda da ha ne için gelmiş olabilir Amerikalılar? Şimdi <coughs> tabii bu adamlar HAARP'la ilgili neyi ne kadar biliyorları merak etmiştir.
Bayağı not ettiler.
Tabii biz orada bu konferansı verirken en azından ben tabii bildiklerimizin de hepsini söylemedik. Yani netice olarak Türk devleti açısından sır olması gerekeni, Türk devleti açısından söylenmemesi gerekeni bir akademisyen olarak benim söylemem doğru olmaz. Ama orada şunu söyledik. Bakın kardeşim, Amerikan Hava Kuvvetleri'nin 1996'daki raporu bu.
Evet.
Efendim Der Spiegel 1996'da bunu. Efendim <coughs> elimizdeki belgelerde de bakıyoruz ki bunlar, bunlar, bunlar olmuş. Açıkçası Amerikalıların yüzüne şunu söyledim. Sadece New York Times gazetesini bile 1976 tarihinde Çin'de 650 bin Çinlinin hayatını kaybettiği bir depremde doğrudan doğru bu suçlanıyor ise, hem de çok değerli bilim insanları tarafından suçlanıyor ise, diğer taraftan 1960'lı yılların ortasında Pop Eye diye bir iklim modifikasyon programının Vietnam'da uygulandığı, efendim Amerikalı ünlü bir matematikçi hocayla Pentagon'un yine 1998'de Amerikan Savunma Bakanı aynen şöyle diyor. Yani baksınlar açık kaynaklarda var. Amerikan Savunma Bakanı diyor ki HAARP vardır ve bir silahtır diyor. Şimdi böyle bir yerde artık HAARP'ın olup olmadığını tartışmak abesle iştigaldir, akılla alaydır.
Tabii.
Ama efendim bu canımızı acıtan, 11 ilimizi yıkan, insanımızı acıya gark eden, Türk milletini acıya gark eden depremde, ha ben derim ki kardeşim bu kullanılmıştır. Ama siz dersiniz ki hayır, ben o düşünmüyorum.
Bunu tartışabiliriz.
Tabii bu her ikisi de saygıdeğerdir.
Ama HAARP yoktur demek
Yok, bu akla ziyandır. Akla ziyandır ve bir şey söyleyeyim. HAARP yoktur demek akla ziyanın ötesinde Türk milletiyle alay etmektir.
21'i verir.
Alay etmektir. Ya çok değerli. Ya bu konuyla ilgili dünyanın en iyi bilim insanına sahibiz. Koç Üniversitesi rektörü adam ya.